Tamam.
Sen dokunma ona ama onda virüs olabilir.
Çayın sonuna da denk geldik he. Biraz daha koy bakalım.
Ya içmediğim zaman bir eksiklik hissediyorum kendimde yani. Öyle bir alışkanlığımız olmuş çaya karşı. Vallahi ben içiyorum ya otuz bardağa yakın. Günde, her gün.
E, günde ben de en fazla on bardak çay içerim ama e, kahvaltıyla beraber çok da düşkün değilim ona. Yani niçin içiliyor? E, İçeceğimiz Bir milli içeceğimiz diyeyim ben de onu. Ayran gibi çay da öyle düşünüyorum yani. Böyle bir keyifli ortamda falan ne için? E, mutlaka çay. Çaysız olmuyor. Her yerde böyle yani.
O çayı içmeden ben kendime gelemiyorum. Yani sabah mutlaka içiyoruz, akşam kesin. E, arada da dost sohbetlerinde böyle işte benim birader e, oturunca yine çay içiyoruz. Ya ne içelim başka?
Mutlaka çay yanımdadır. Yani sabah kalkarım, çayımı demlerim. Ya çay benim için önemli. Çay çaysız olmaz. Ee, fena tüketici değilimdir yani çayı. Öyle söyleyeyim.
Ee, günde yani neredeyse üç demlik çayı bitiriyoruz. Yani çay olmazsa olmazımız, hayat damarlarımız, yani damarlarımı kesin çay akar.
Yani bir şey içelim dediğimiz zaman direkt aklımıza çay geliyor. Başka bir içecek gelmiyor.
Soğuk havada içiyoruz çayı, ısıtıyor. Ee, sıcak havada ısı- e, içiyoruz, hararetimizi alıyor.
Milli içeceğimiz her yerde çay bizim. İstanbul, Rize hiç fark etmiyor.
Ee, çay olmazsa olmazlarımızdan, sadece kahvaltıda olmuyor. Öğlen de oluyor, akşam da oluyor.
Bunu sabah da içiyoruz, e, öğlen de içiyoruz, akşam da içiyoruz. İçmediğimiz bir vakit yok işin doğrusu.
Ev dışı tüketimden e, eksilen e, tüketim miktarı ev içerisine yansıdı. İnsanlarımız evin içerisinde çayı e, içtiler. Şöyle e, geçen yıl üretmiş olduğumuz iki yüz yetmiş beş bin tonluk e, kuru çayın tamamı neredeyse tüketildi. Çok az bir miktarı stok olarak stoklarımızda kaldı. Biliyorsunuz dünyada e, çay tüketiminde kişi başına birinci sıradayız. E, yaklaşık kişi başına üç nokta sekiz ile dört kilogram arasında bir üret, e, tüketim yapmaktayız, tüketmekteyiz. Yani günde e, en az çay tüketen insan üç beş bardak e, çay içmekte. Bu hem insan yapımızda hem kültürel yapımızda hem de fiziki yapımızdaki değişiklikleri göstermektedir. Çay içen insanı içmeyen insana göre değerlendirdiğiniz zaman hani çok yavaş bir insanla çok hızlı bir insan gibi değerlendirebiliriz. Gerçekten etkisi yüksektir bunun.